Konya Mevlana demek, Konya maneviyat demek, Konya medeniyet demek, Konya Selçuklu demek, Konya Türk İslam ülküsü demek. Değerli kardeşlerim, sevgili gönüldaşlarım, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, televizyonları başında bizi izleyen asgari ücretliler, 9 milyon 250 bin emeklimiz, 9 milyon engellimiz, polislerimiz, hemşirelerimiz, eli öpülesi öğretmenlerimiz, özel güvenlik görevlilerimiz, 4C'ye tabi çalışan kölelik sistemine bağlı kardeşlerimiz, ev hanımlarımız, gözümüzün nuru analarımız, bacılarımız, bir cümle 75 milyonumuzun her bir ferdi. Hepinizi Büyük Birlik Partisi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bugün Konya İl Teşkilatımızın olağan kongresini gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte de Konya buluşmayı sağlayacağız. Bize bu imkanları hazırlayan değerli il başkanımız Osman Bey'e ve yönetim kurulu üyelerine, ilçe başkanlarımıza, bugüne kadar Konya'da bayrağımızı dalgalandıran bütün dava arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepsini ayrı ayrı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Evet değerli kardeşlerim, adına millet davası dediğimiz bu kutlu yolda bütün gayretlerimiz Cenab-ı Hakk'ın katında makbul ve mübarek olsun inşallah. Hep birlikte, hep beraber, hepimizin, milletimizin, Türk İslam aleminin yarınları aydınlık, barış, huzur ve güven içerisinde olsun. Allah'tan duamız bu. Muhterem hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, saygıdeğer dava arkadaşlarım, alperenler. Son günlerde karanlık odaklar yine iş başında.
Adeta Büyük Birlik Partisi rahmetli Genel Başkanımızın ifadesiyle ne zaman pistte şöyle burnunu yukarıya doğru kaldırsa, milletle ne zaman buluşsa, ne zaman milletin iktidarına doğru bir adım atsa hemen bu karanlık mahfiller harekete geçiyor. Evet, yine harekete geçtiler, yine partimizi hedef aldılar. Biz ilgilileri resmi yazıyla da uyardık. 17.1.2011 tarihli İçişleri Bakanlığı'na, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne resmen yazı yazdık. Olabilecekleri, partimize yapılacakları kendilerine bildirdik. Tedbir almalarını istedik. Ama ne yazık ki her zaman olduğu gibi, her zaman yaptıkları gibi, nasıl ki Keş Dağları'nda 46 saat İsmail'e ulaşamadıysalar yine gereğini yapamadılar. Evet. Evet. Nasıl ki Ankara'nın başkentin göbeğinde eğitim uçuşunda olan 5 tane aslanımıza nasıl 6 saat ulaşamadıysalar, nasıl ki Taksim'de yapılan hain saldırıya engel olamadıysalar, yine gereğini yapamadılar. İl başkanlıklarımızın, mahalle temsilciliklerimizin saldırısına engel olamadılar. Allah'a hamdolsun ki arkadaşlarımızın tedbirli davranması sayesinde hamdolsun kimsenin burnu bile kanamadı. Ama neticede insan bu hallere isyan ediyor. Öyle bir haldeyiz ki güvenlik yok. Can güvenliği yok. Mal güvenliği yok. Sanki adeta devlet yok. Vatandaş biçare. Devletin gücüyle yarış halinde olan sanki başka güçler var. Üzülerek söylüyorum. Bu memlekette artık gizli otoritelerden bahsediliyor. Evet, bu otoritelerden kasıt 30 bin vatandaşımızın katili, milletimizin ve devletimizin birliğine kasteden küresel piyon, bölücü terör örgütü, onun başı ve onun siyasi uzantıları. Otorite bu. Bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Ve ne yazık ki bunlar esnaftan, köylüden, hatta sıradan vatandaştan bile vergi diyerek haraç alıyorlar. Bunlar bu ülkeyi idare edenlerin gözü önünde 26 yıldır 27. yıla giriyoruz, devam ediyor. Bizim Allah'a hamdolsun ülkemizin coğrafyasının her bir metre karesinde Büyük Birlik Partisi'nin duruşu var, misyonu var, teşkilatı var, temsilcileri var. Bizim için Ankara neyse Diyarbakır odur. Bizim için Yozgat neyse Hakkari'de odur. Bizim için Konya neyse Mardin'de odur. Ay yıldızlı albayrak nerede dalgalanıyorsa Allah'ın izniyle hilalle gülün şanlı sancağı da hamdolsun oralarda dalgalanıyor, dalgalanmaya da devam edecek. Kimse de buna engel olamayacak. Evet değerli kardeşlerim, kıt imkanlarla, zor şartlarda aktif çalışan teşkilatlarımız ve kardeşlerimizin sayesinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde masum, mağdur ve bu milletin asli unsuru Kürt kardeşlerimizi zalim PKK'nın elinden çekip alıyoruz. İşte azmedemedikleri budur. Biz de buna devam edeceğiz. Evet. Birliğin, kardeşliğin, hoşgörünün, sevginin ve adaletin sesi olmaya devam edeceğiz. Büyük Birlik Partisi olarak herkesin, 75 milyonun her bir ferdinin güvenli, özgür ve refah içerisinde yaşaması için siyaset üreteceğiz.